Yeni teknolojilerle okula dönüş zamanı. Tabletten akıllı telefona, dizüstü bilgisayardan akıllı saate, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Hemen MediaMarkt'a gelin, okula dönüş zamanı için teknolojileri keşfedin. MediaMarkt.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Oyuncunun biraz daha sırtı dönük oynamaya alıştığını, biraz daha o pas bağlantılarını yapmak istediğini, biraz daha etrafını harekete geçiren bir oyuncu olmak istediğini görüyorsunuz. Selamlar, Boyner'in sunduğu El Bilal Touré Mercek programına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk, sevgili Öğünç Şimşek'le birlikte Beşiktaş'ın yeni forvet oyuncusunu konuşacağız. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Umut.
Nasılsın, keyifler nasıl?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya konuyu direkt El Bilal Touré'ye getirmek gerekirse şöyle kısaca özet olarak görüşlerimi belirteyim. Zaten programın içerisinde oyuncuya dair birçok şeyi konuşacağız. Ama ben ilk etapta oldukça olumlu yaklaşıyorum bu transferi. Çünkü Beşiktaş'ın gitmesi gereken oyuncular belli bir yaş skalasında, yani en fazla yirmi yedi yaş üzerinde Avrupa'nın beş büyük liginde denenmiş, belli nedenlerden dolayı tutmamış oyuncuları tekrar Avrupa'nın beş büyük ligine ihraç etme konusunda bence Beşiktaş'ın izlemesi gereken bir yol var. Ve hem El Bilal Touré hem bugün belki değinmeyeceğiz ama Tiago Djaló bu kıstasa kesinlikle uyan transferler ve Beşiktaş'ın yedek santraforunun Tammy Abraham'dan daha farklılaşan, gerektiğinde çift forvette de ilk on biri zorlayabilecek bir oyuncu olması gerekiyordu. Bu açılardan baktığım zaman da El Bilal Touré'nin tabii ki soru işaretleri olmasına rağmen ben olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum Beşiktaş adına.
Peki sakatlık geçmişi başta olmak üzere merak edilen her şeyi konuşmaya çalışacağız burada ama ben ilk soruyu şöyle sorayım.
Hı hı.
Önce El Bilal Touré'yi bir tanıyalım istiyorum. Futbolculuk yolculuğunda hangi takımlarda forma giydi? Hangi dönüm noktalarıyla öne çıktı ve kariyerinde bugüne kadar onu en çok parlatan performansları hangileri oldu?
Ya El Bilal Touré deyince tabii ki aklımıza Reims'te gösterdiği, Lig birde gösterdiği çarpıcı rakamlar geliyor. El Bilal Touré Fildişi sahillerinde oynarken henüz yirmi yaşının altında bir oyuncuyken Reims tarafından fark ediliyor. Ve Reims'in de o dönem işte biraz daha yukarıya çıkmaya başladığı, biraz daha reaktif geçiş futbolu oynadığı yıllar olduğu için bu da o dönem itibariyle El Bilal Touré'nin epey işine geliyor ve Almeria iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun başında da Almeria tarafından sekiz milyon euroluk bir yatırım alıyor. Aslında Almeria'nın da forvet kültürünü son dönemlerde biraz fena değil şeklinde özetleyebiliriz. Çünkü hem şu anda Sporting'in forveti Luis Suarez'in belli bir dönemde Almeria'da forma giydiğini, hem de yine Darwin Núñez'in de Almeria çıkışla esasen çıkışlı bir oyuncu olduğunu hatırlarsak aslında orada bir forvet yetiştirme kültürü olduğu da bariz. Ki Almeria'da gösterdiği bir sezondan sonra zaten çok çarpıcı sayılara ulaştığı için hem çift forvetli yapılarda hem dört iki üç birin önünde kısa süre sonra tekrar büyük bir transfer yaparak Atalanta tarihinin en pahalı oyuncusu oluyor. Ama Almeria'da şöyle bir minik bir detay var, onu Paylaşmak isterim. Çünkü çok tatlı bir istatistik gibi geldi bana. Almeria'nın Barcelona'ya karşı genel tarihinde, kulüp tarihinde yalnızca bir galibiyeti var. Onun da golünü El Bilal Touré atıyor. Aslında Almeria taraftarının da hala özel bir yerde konumlandırdığı bir oyuncu diyebiliriz. Atalanta'ya geçiş yıllarını da şöyle özetlemek lazım. Atalanta'nın Rasmus Højlund'u yetmiş milyona yakın bir miktara United'ı sattıktan sonra yaptığı yatırımlardan biri ve artık o Luis Muriel, David Zapata ikilisinden çıkıp o tarzda Scamacca, El Bilal Touré ikilisine kendisini dayandırmak isteyen bir Atalanta var. Oyuncuyu konuşurken Gasperini'nin bir dönem otuz milyon euroluk bir bütçe ayırdığını unutmadan konuşmak lazım. Evet, son dönemlerdeki sakatlık problemleri belki Atalanta kariyerini kısa düşürdü. Belki oyuncuyu henüz yirmi üç yirmi dört yaşında Türkiye pazarına kadar geriletti ama oyuncunun zamanında böyle değerli görüldüğünde unutmamak lazım konuşurken. Burada Atalanta'da gösterdiği bir sezonluk bir performans var. Orada istenileni veremiyor. Onu itiraf etmek lazım. Ve aslında daha sonra yine bizim olumlu referans sayabileceğimiz Sebastian Hoeneß'in Stuttgart'ına gidiyor. Şimdi hem Gasperini hem de Sebastian Hoeneß bir oyuncuya yatırım yapıyorsa bu oyuncuda kesinlikle işlenecek ve konuşulacak detaylar vardır diye düşünüyorum. Özellikle Sebastian Hoeneß'in takımına baktığın zaman da genellikle dört iki üç bir, dar bir dört iki üç bir oynar. on numarada da forvet karakterli bir oyuncu tercih eder. Ama bazen dört dört ikili planları da vardır. Şimdi El Bilal Touré bu sistemde hem sağ kanatta hem bazen sol kanatta hem ileri uçta hem de on numarada forma giymiş bir oyuncu. Dolayısıyla bu da çok yönlülüğüne bir işaret gibi geliyor. E daha sonra işte Stuttgart'ta kiralık döneminden sonra tabii ki sakatlık problemleri yaşıyor ve sezonu kısa kalıyor ama El Bilal Touré özelinde böyle iki hocanın da kendisine değer verip takımında görmek istediği bariz. Dolayısıyla El Bilal Touré kimdir nedir konusunda böyle bir yanıt verebilirim kısaca.
E, o zaman e, genel bir oyuncu profilini özetleyebilirsen, bir profil çizebilirsen nasıl çizersin?
Ya aslında El Bilal Touré'nin Avrupa kariyerine baktığımız zaman iki farklı oyuncuya denk gelmek mümkün. Çünkü Reims ve Almeria'da genellikle savunma arkasını tehdit eden, çok daha yüksek hıza ulaşan, çok daha patlayıcı ve çok daha topsuz hareketli bir oyuncu görebiliyorsunuz. Ama sakatlıklarla muhtemelen topa sahip olma oyununu oynayan hocalarla birlikte çalışmasının da bir sonucu olarak günümüzdeki El Bilal Touré tabii ki o patlayıcılığını, hızlanmasını korumayı başaran, görece korumayı başaran, tabii ki sakatlıklar bu konuda hani on üzerinden dokuzsa oyuncuyu yedi seviyesine indirmiş vaziyette ama Beşiktaş için on üzerinden yedi hız da çok değerli bir şey. Onu Beşiktaş'ta ne yapar kısmında ayrıca değerlendireceğim. Ama günümüz El Bilal Touré'ye baktığım zaman özellikle topa sahip olma oyununu oynamak isteyen hocaların kendisini farklı bir oyuncuya çevirdiği bariz. Ki Beşiktaş aynı oyuncuyu farklı dönemlerde iki farklı profil izlemeyi Aboubakar'dan bence alışık olması lazım. Çünkü Aboubakar da ilk geldiğinde iki bin on yedide daha hareketli, daha o sakatlık problemlerini yaşamamış, daha sürat temelli bir oyuncuyken ikinci geldiğinde daha bağlantıları daha iyi yapan, teknik kalitesi yükselmiş bir oyuncu olarak gelmişti Beşiktaş'a. Şimdi El Bilal Touré de bu şekilde. Çünkü oyuncunun hem Almeria'daki maçlarını izleyip daha sonra geçtiğimiz sezonki maçlarını, yani Stuttgart ve Mali milli takımındaki oyunlarını izlerseniz oyuncunun biraz daha sırtı dönük oynamaya alıştığını, biraz daha o pas bağlantılarını yapmak istediğini, biraz daha etrafını harekete geçiren bir oyuncu olmak istediğini görüyorsunuz.
Bizim ligimizde de çok önemli bu.
Kesinlikle öyle ve Beşiktaş'ta şu anda bunu iyi yapan bir Tammy Abraham var ama dört dört ikili bir sistem veya çift forvetli herhangi bir formasyon geliştirilirse Beşiktaş'ın bu kendisini derinde hissettirebilecek, sırtı dönük oyunu oynayabilecek iki tane oyuncusu oluyor. Ha, El Bilal Touré tabii ki bu oyunu oynarken böyle inanılmaz pasör, pozisyondan pozisyona sokan takımını bir oyuncu değil ama en azından bunu denemesi, en azından oyun içerisinde kopmaması ve sürekli oyun içerisinde aktif olması çok çok değerli. Ama El Bilal Touré deyince herhalde aklımıza artılar kısmında da bunu değerlendiririz ama çok hareketli bir oyuncu geliyor. Şimdi Beşiktaş'ın yedek santraforundan bu hareketliliği genel olarak takımının da alması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü Beşiktaş bazı maçlarda çok stabil kalabiliyor. Yaş ortalaması yüksek. Genellikle topsuz hareketliliği öne çıkan oyunculardan kurulu bir takım olmadığı için ama El Bilal Touré'nin şu anda yedek dokuz numara olarak oyuna sonradan girdiği maçları düşünürsek bence yorgun defansa karşı da bu hareketliliği çok öne çıkacak. Ve işte patlayıcılığından, genel olarak süratinden sakatlıkların bir şeyler götürdüğü bariz ama oyuncu hareketliliğinden çok bir şey kaybetmemiş gibi gözüküyor. Çünkü sürekli yön değiştirip bence savunmanın markajından kurtulmayı başaran bir oyuncu.
Şimdi oyuncunun güçlü yönleri nelerdir diye soracağım. Yani Beşiktaş nasıl bir artılar listesine yatırım yapıyor?
Abi benim oyuncu izlerken en büyük artı olarak görebileceğim şey tahmin edilememezlik olsa gerek. Çünkü mesela sırtını rakibe dayayıp rakip kaleye sırtını döndüğü aksiyonlarda, yani bağlantıya geldiğinde pas aldığı zaman oyuncunun topu nasıl kontrol edeceğini bilemiyorsun. Bir ayak dışıyla böyle hafif topu sektirip kontrol edebiliyor. Bazen böyle bir çalımla direkt ilk kontrolü yapabiliyor. Yani arkasındaki savunmacı nereye hangi yöne gitmek gerektiği konusunda bir soru işareti yaşayabiliyor. Şimdi bu tahmin edilememezlik ve bu şaşırtıcılık bence iki bin yirmi beş El Bilal Touré'nin kesinlikle öne çıkan özelliklerinden biri.
İki ayağına da hakim olması burada etkili midir?
yüzde yüz. Çünkü o top kontrolünü hem çift ayağıyla da yapabiliyor hem de dediğim gibi farklı şeyler gösterebiliyor. İlk kontrolde böyle biraz hareket yapmayı seven, biraz skillful bir oyuncu olduğunu kesinlikle bahsetmemiz lazım. Dolayısıyla bu ilk top kontrolünde farklı şeyler gösterip savunmayı şaşırtabilmesinin ben en büyük artısı olduğunu düşünüyorum. İkinci bir artısı olarak sen de değindin zaten. Direkt oradan devam edelim. Oyuncu çift ayağında kullanma frekansı yüksek bir oyuncu. Ve burada açısını bulduğu zaman solla da o şutu kesinlikle çıkartabiliyor. Ha, şut konusunda böyle çok ileri giden, bitiricilik konusunda böyle parmak ısırtan bir oyuncu mu El Bilal Touré? Değil. Ama bu çift ayağıyla da şutu deneyebilecek olması yine kendisini savunan rakip savunmacı için her alanı kapatan ve çok işini zorlaştıran bir detay. Dolayısıyla bu çift ayak kullanımında kesinlikle artılarda saymamız gerekiyor. Üçüncü bir artı olarak zaten oyuncu profili özelliklerinde de değindim. Çok hareketli bir oyuncu.
Özellikle bu maddeyi topsuz hareketlilik şekilde verebiliriz. Bir kere yan orta geldiği zaman El Bilal Touré dediğim gibi o topa vurma frekansı da yüksek bir oyuncu ama rakip markajından ceza sahasına attığı fake koşularla birlikte çok iyi kurtulabiliyor. Ve gelen ortanın şekline, yönüne göre kendi pozisyonunu da değiştirebiliyor. Yani ortayı ceza sahası içerisinde takip ediyor. Şimdi aslında Tammy Abraham da yan ortalarda topa vurma konusunda çok kötü, çok geride bir oyuncu değildir ama bu topu takip etme ve ceza sahası içerisinde sürekli hareketli olma konusunda özellikle çift forvetli yapılarda El Bilal Touré'nin çok iş çözeceğini düşünüyorum ben. Ki sadece bu hareketli yan orta geldiği sekansta hareketlilik olarak bahsetmeyelim. Oyuncu yine bağlantıya gelip ilk pası attıktan sonra kesinlikle yerinde beklemeyip kaleye dikine bir şekilde topsuz koşuyu atabiliyor. Ve burada pası verdikten sonra, yani bir nokta geriye verdikten sonra koşuya devam ettirdiği zaman ilk gösterdiği koşuyu değil de o koşuyu biraz daha savunmacıya yedirmek için fake bir şekilde atıp başka bir yöne hemen saplanabiliyor. Dolayısıyla bu da topsuz hareketlilik konusunda savunulması zor, ele avuca sığmayan bir oyuncu olduğunu gösteriyor bize El Bilal Touré'nin. Diğer bir artısı olarak zaten oyuncunun ilk çıktığı dönemde çok öne çıkan bir şeydi ama patlayıcılık segmentini burada tabii ki artılarını eklememiz lazım. Çünkü dediğim gibi oyuncu şu anda kendi maksimum hızında olmasa bile Beşiktaş'ın özellikle açık savunmalara karşı, özellikle geçişlerinde El Bilal Touré'nin top taşımasından, El Bilal Touré'nin driblinginden hem skor çıkartabilir hem de Beşiktaş'ın topu tutması gereken, skoru koruması gereken maçlarda El Bilal Touré bu denemeleriyle birlikte çok fazla faul alır. Dolayısıyla bu patlayıcılık, rakip savunmanın kendisine yetişememesi vesaire kesinlikle Beşiktaş adına büyük bir artı ve dediğim gibi Abraham'dan farklılaştığı en ciddi nokta da bu hızlanma ve patlayıcılık olsa gerek. Dolayısıyla sakatlıkların etkisinde olsa da dördüncü sıraya patlayıcılığı yazıyorum ben. Beşinci bir artı olarak hava topu kazanma yüzdesinden bahsedebiliriz. Mesela ceza sahası içerisinde gol noktasında, yani topu takip ettiğinden ve markajından kurtulduğundan bahsetmiştim. Oyuncu böyle sert kafa vuran, kafa isabeti çok yüksek bir oyuncu değil ama o kafa topuna vurmayı bir şekilde başarıyor. Şimdi bu Beşiktaş'ın iki alanda çok ciddi artısı olabilir. Bir, Beşiktaş ön alan baskısı yediğinde baskıyı pas futboluyla kıramıyorsa uzun vurduğu zaman El Bilal Touré özellikle çevresi kalabalıklaştırılması gereken bir oyuncu. Çünkü hem savunmanın arkasından gelip hem de savunmacıyı arkasına aldığı noktada o hava topunu çok iyi kazanabiliyor ve bilinçli yerlere indiriyor. Şimdi bu birinci artı. İkinci artı da Beşiktaş biliyorsun son iki maçtır duran toptan gol yiyor. Bu Beşiktaş'ın muhtemelen en büyük savunma zaafı. Çünkü akan oyundan çok fazla gol yiyen bir Beşiktaş yok bu dönemde karşımızda. El Bilal Touré'nin rakip kornerlerde ve rakip köşeden serbest vuruş kazandığında o topu uzaklaştırma konusunda da kesinlikle artı getirecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi biraz aslında o ilk tahmin edilememezlik kısmına girebilir. Hani ortak bir kümede buluşturabiliriz bu iki segmenti ama üçüncü olarak sırtı dönükken top saklama kısmında kesinlikle o topu tutma konusunda El Bilal Touré'nin artı getirecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi burada inanılmaz pas dağıtıcısı, işte Edin Dzeko gibi bir oyuncu değil ama o topu biraz daha kalın ve güçlü bir oyuncu olduğu için bugün itibariyle saklayıp takımını biraz daha öne çıkartma konusunda işe yarayacak bir oyuncu. Bu da aslında Beşiktaş'ın yine ön alan baskısı yiyeceği, atıyorum Lozan gibi bir deplasmanda kesinlikle işini görebilir. Dolayısıyla sırtı dönükken rakip savunmadan top saklama konusunda minik de olsa bir artı eklememiz lazım. Dolayısıyla bu beş maddede Artılarını bu şekilde sıralayabilirim.
Can sıkıcı başlığa geçeceğiz ama geçmeden önce, eksiler başlığına geçmeden önce daha da büyük soru işareti olan sakatlık konusunu sormak istiyorum.
Yani.
Tekrarlayan sakatlıkları, uzun süren sakatlıkları oldu. Bu geçmişi, bu anlamdaki geçmişi Beşiktaş'ın böyle bir yatırım yapmasında nasıl bir risk barındırıyor sence?
Ya zaten Beşiktaş şarta bağlı opsiyonlu bir satın alma opsiyonu koydu okuduğumuz kadarıyla. Bunun miktarını henüz ben bilmiyorum. Henüz açıklanmadı muhtemelen. Kaçırmış da olabilirim ama Beşiktaş en az yirmi beş maça çıktıktan sonra El Bilal Touré'ye zorunlu bir opsiyon koydu. Şimdi Beşiktaş aslında bu yatırımı yaparken oyuncunun sakatlık geçmişinde birazcık farkında olması lazım. Çünkü dediğin gibi oyuncu genellikle aynı yerden sakatlanıyor ve son iki sezonda bin dakikası bile yok. Aslında bahsettiğimiz bütün artıları oyuncu özelinde bir soru işareti koyarak konuşmamız lazım. Çünkü mesela ben maçlarına baktım son dönemde. iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir şut denemesi var abi El Bilal Touré'nin. Ve en son Bundesliga'da çıktığı maçta Bochum deplasmanında son on beş dakikada Hoeneß'e atmış işte sahada. Bu arada çok olumlu noktaları var. Hani Bochum'a karşı bir gol hazırlıyor. O bahsettiğim artıların birçoğunu gösterebiliyor ama oyuncu özelinde şu anda nasıl bir oyuncu geleceğini pek tahmin edemiyoruz. Çünkü maç sayısı olarak izlenimlerimiz çok az. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Beşiktaş kulübü içerisinde şu anda kendisinden onay almadığım için ismini söyleyemeyeceğim ama biriyle iletişime geçtim. Edward Graf'ın ekibine yakın biriyle ve oyuncunun idmanlarını özellikle son dönemde takip ettiklerini ve oyuncunun çok keskin ve hazır geldiğini söylediler bana.
Burada kendini bulmak istiyor.
Aynen öyle. Ya işte bahsettiğim girişte Beşiktaş'ın beş büyük lige tekrar ihraç etmesi gereken bir oyuncu olduğundan bahsetmiştim ya. Beşiktaş da biraz o görüşü herhalde masaya yatırarak bu hamleyi yapıyor ve bu hani biraz daha iç rahatlatmak için söylüyorum bunu. Normalde konuştuklarım burada hiç söylememiştimdir. İlk kez yaptığım bir şey yapıyorum. Oyuncunun idman performansının Beşiktaş'ı ikna ettiğini kesinlikle söyleyebilirim. Ama sakatlanırsa da bu dünyanın en büyük sürprizi olmaz yani. Zaten biraz bunu bilerek e, bu yatırımı yapıyorsunuz. Oyuncunun da dediğim gibi bütün bu özellikleriyle birlikte yirmi dört yaşında Süper Lig'e ve Konferans Ligi oynayan bir takıma gelmesinin sebebi maalesef bu sakatlıklar. Bu arada eksilerine geçmeden önce de bir hatırlatmamız var. Yine sponsorumuza teşekkür ederek devam edelim burada. Yeni teknolojilerle okula dönüş zamanı. Sen de MediaMarkt uygulamasını indir. Okula dönüş zamanı için çeşit çeşit teknolojik ürünü keşfet diyelim ve devam edelim.
Peki sakatlık geçmişi ve istikrar konusu dışında bu oyuncunun oyununda öne çıkan eksik noktalar neler?
Abi bir kere şut konusunda oyuncu sert vurmaya o kadar odaklanıyor ki hem ceza sahası içerisinde hem de ceza sahası dışında. Bu bazen isabet oranını düşünüyor. Bu benim oyuncunun şutlarında gözlemlediğim en büyük eksiklik. Yani hem kalenin solundan hem de sağ çaprazından vurduğu toplarda mesela iki köşeyi de deneyebiliyor. Bu bu açıdan olumlu bir şey ama dediğim gibi isabet bulma konusunda şutun hızına ve gücüne çok odaklandığı için bazen problem yaşayabiliyor. Mesela çift ayaklı şut deneyebiliyor ama bu şut konusundaki eksikliğinin ben aslında Yedek forvet için çok da tercih edilmemesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Aslında El Bilal Touré'ye olumlu yaklaşan biri olarak söylüyorum bunu. Çünkü yedek santraforunuzdan beklentiniz nedir? Şayet yedek santrafor olarak düşünüyorsa El Bilal Touré, oyuna girsin, on beş yirmi dakika içerisinde gelen pozisyonu içeri atabilsin ve takımına skor kazandırabilsin. El Bilal Touré bunu başka özellikleriyle sağlayabilecek bir oyuncu ama benim gördüğüm kadarıyla özellikle sağ ayağıyla kalenin merkezinden vurduğu toplarda bir isabet yüzdesi problemi yaşadığını gözlemledim. Tabii bunu ikinci eksi olarak söylüyoruz. Yani birincisi sakatlık geçmişini oraya net bir şekilde yazmamız lazım. Üçüncü bir eksi olarak ben pas tercihlerini çok doğru bulmadım. Mesela oyuncunun sakatlıklardan sonra patlayıcılığını büyük oranda kaybettikten sonra biraz daha derinde oynamayı öğrenen bir oyuncu olduğundan bahsetmiştim. Burada aslında derine geldiği zaman pas tercihlerini büyük oranda hatalı yaptığını söyleyebiliriz. Yani burada çok bazen inanılmaz denediği paslarla direkt pozisyona sokmuşluğu var ama o ilk pası da zaten temiz bir oyuncu değil. Genellikle belki Afrika futbolunda oynanan zeminlerden kaynaklıdır bu, bilmiyorum. Ama Mali'de oynarken bu pas tercihlerini ve pas ritmini çok ayarlayamayan bir oyuncu gördüm ben. Yani bazen iyi pası deniyor ama pas o kadar kötü bir yere gidiyor ve ayağına hani tahtaya top çarpmış gibi gidebiliyor bazen. Bu konuda kesinlikle bir eksi olduğunu söyleyebiliriz El Bilal Touré'nin. Bir de son maddeyi de aslında burada eksi olarak değil de geliştirilebilir, daha iyi olabilir kısmında vermek gerekirse ben ilk kontrolde de çok temiz bir oyuncu görmedim El Bilal Touré'yi izlerken. Sadece bunu söyleyeceğim.
Peki geldik en kritik soruya. Beşiktaş'a neler getirecek, neler kazandıracak, neler kazandırmasını bekliyorsun?
Ya şimdi şöyle abi, ben tabii ki ilk etapta herkesin düşündüğü gibi bir yedek santrafor. Hani dakika limiti, sakatlık problemleri de olduğu için dakika limitiyle Beşiktaş kariyerine başlayacak bir oyuncu bekliyorum ve o dediğim gibi Tammy Abraham zaten çok yırtıcı bir oyuncu olduğu için tabiri caizse rakip savunmayı yorduktan sonra El Bilal Touré gibi bir oyuncuyu sahaya atmak kesinlikle fiziksellik ve atletizm anlamında fark yaratacaktır. Ama El Bilal Touré bugün itibariyle gösterdiği performans itibariyle ve oyuncu özellikleri itibariyle Beşiktaş'ın yedek santraforu olmaktan çok bence üst düzey bir oyuncu.
Çift santrafor ihtimali mi?
Kesinlikle bu ihtimal bence doğdu ve Beşiktaş'ın günden güne kurduğu kadroyla, ilgilendiği oyuncularla birlikte ben acaba bir üçlü savunma planı devreye sokuldu mu diye düşünmeden edemiyorum. Bunu da ilk Rıdvan transferinden sonra düşündüm ki onu da Lozan maç önü programında değineceğiz. Onu ayrı bir program çekmedik zaten, tanıdığımız bildiğimiz bir oyuncu olduğu için. Ama şimdi Beşiktaş Jurasek'in dörtlü savunmadaki savunma zafiyetlerinden dolayı üstüne bir Rıdvan Yılmaz transferi getiriyorsa Beşiktaş'ın aslında savunmayı aksatmayacak yine tek sol beki Emirhan Topçu olarak gözüküyor. Acaba Calo transferiyle birlikte de Beşiktaş farklı bir üçlü savunma kurguluyor mu diye sormamın sebebi de şu. Şimdi Gabriel Paulista artık yaş itibariyle Beşiktaş'ın geride tek bırakabileceği bir oyuncu değil ki geçen sene bence Svensson'un üçüncü bir stoper olarak oynamasının sebeplerinden biri sağ stoperde Gabriel'in oynamasıydı. Şimdi Gabriel savunmanın merkezindeyken bence sol stoperi de sol beki de çok iyi oynayabilecek, o rotasyona kayabilecek bir Emirhan Topçu'yu bence üçlü savunmalı bir sistemde çift tane bonservis getirebilecek bir oyuncuya Dönüştürme ihtimaliniz varken ve Calo gibi hem sağda hem solda oynayabilen bir oyuncuya yatırım yapıyorken bence bu yine üçlü savunma planını ortaya çıkarttığınızı söylüyor. Ki burada Beşiktaş Calo yerine bence Taylan Bulut'u da Schalke'de son dönemde kullanıldığı gibi sağ stoper olarak kullanabilir. Şimdi Beşiktaş'ın üçlüyü A planı olarak denemesi gerektiğini düşünmemin sebeplerinden biri de Milot Rashica. Şimdi Milot Rashica dört iki üç birli bir düzende rakip kaleye yaklaştığı zaman belki skor ve pozisyon hazırlama konusunda, rakip birebirleri zorlama konusunda ikna edici bir oyuncu değil ama aynı özellikleriyle biraz daha kendi kalenize yaklaştırırsanız, biraz daha markajdan ve derin savunmadan kurtarırsanız artı getirebilecek bir oyuncu bence. Ki Lozan maçında iyilerinden biriydi bana soracak olursan. Şimdi hem Rashica varken hem Rıdvan varken Beşiktaş'ın net bir kanat oyuncusu hala yokken çift ayaklı. Acaba burada Beşiktaş bir üç dört iki bir formasyonuna veya üç dört bir iki formasyonuna geçiş yapar mı diye düşünmeden edemiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın sol kanat için de ismi geçen profillerin genelde iç koridorda iyi oynayabilmesi sanki bir forvet arkasında iki on numara karakterli kenara açılan oyuncuyu kullanabilme ihtimalini de düşündürüyor bana. He, El Bilal Touré burada forvetin arkasındaki iki oyuncuyu da oynayabilir. Özellikle Beşiktaş Rafa Silva'yı on numara olarak bırakıp çift santraforla, yani Muleka Weghorst gibi bir ikili yaparsa, Abraham ve Touré ile birlikte yaparsa da bu belki ön tarafta kreatiflik problemi doğurabilir. Çünkü üç bitirici oyuncuya tamamen emanet etmiş oluyorsunuz hücumunuzu. Bu kesinlikle bir problemdir ama Beşiktaş'ın yine rakibi atletizmiyle zorlayabilecek bir rotasyon çıkartmasını sağlar. Dolayısıyla El Bilal Touré sezon içerisinde verimini arttırırsa, yedek kalmak için, yedek kulübesi için çok fazla bir oyuncu olduğunu hissettirirse ben Beşiktaş'ın kesinlikle çift santraforlu bir düzene dört dört iki haricinde kesinlikle üçlü savunmayı kurgulayarak dönebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla El Bilal Touré burada dediğim gibi formunu bulduğu zaman Tammy Abraham'ı dört iki üç birli bir düzende bile zorlayabilecek bir oyuncu ama El Bilal Touré'nin sahada Beşiktaş'a katacağı hareketlilik, Beşiktaş'a katacağı atletizm bir noktada Solskjaer'i kesinlikle cezbedebilir ve üçlü planı burada görebiliriz diye tahmin ediyorum.
Peki sence Semih gitti, Toure geldi. Sence daha iyi bir ikinci golcüsü mü oldu Beşiktaş?
Ya bugün itibariyle baktığımız zaman belki Semih Kılıçsoy iki üç sene sonra El Bilal Touré'den daha iyi oyuncu olabilir. Onun biraz Avrupa'da harmanlanması lazım ama direkt katkıyı burada düşünüyorsak El Bilal Touré'nin oyuncu profili açısından özellikle o rakip kapalı savunmalara karşı çift forvet oynarken de derine gelip top dağıtabildiği ve tekrar hareketli bir şekilde davranıldığı hesaba katılırsa ben yedek santrafor olarak Beşiktaş'ın bir geliştirmeye gittiğini düşünüyorum. Semih Kılıçsoy'u çok seven ve beğenen biri olarak söylüyorum bu arada.
Peki son olarak toparlamak istersen eklemek istediğin bir şey var mı? Nasıl toparlarsın?
Yani şu anda oyuncunun Beşiktaş'a gelmesinin tek sebebi sakatlık problemi olması. Yoksa zamanında dediğim gibi Gasperini tarafından da otuz milyon euroluk bir yatırım yapılmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Topsuz hareketliği kesinlikle tatmin edicidir. Hatta burada ritmini bulursa ve Beşiktaş bonservis bedelini alamazsa arkasından da yine ağıt yakılan bir oyuncuya dönüşebilir, bir figüre dönüşebilir. Ben çok olumlu buluyorum bu transferi bir yedek santrafor olarak ve Beşiktaş'ın yedek kulübesi için dediğim gibi oyuncu özellikleri bakımından fazla bir oyuncu olduğunu görüyorum. Umarım katkı verir.
Ben de öyle umuyorum. Ağzına sağlık Umut.
Sana da teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda her şeye cevap vermeye çalışıyorum. Şimdilik hoşça kalın.